Bu kız bir kere bir sürü çocuğa bakmıştı ya. İki tane.
Nerede?
Barbie evinde.
Hangi Barbie evinde?
Benim Barbie evimde.
Bu mu?
Evet. YouTube videosu çekiyorsun.
Evet. Çekmeyeyim mi?
Çek.
Şimdi hayalindeki üç tane şey seçtin. Onları söyle baban duysun. <laughs> Bu seti istiyorsun.
Bir de bunu.
Bir de bu seti istiyorsun.
Bir de hmm.
Babasına duyurulur. Bu set ne kadar? Ee, dur bakayım bir. Bu, aa, bu on euroymuş. Ucuzmuş masal.
Bir de bunu istiyorum. Diş doktoru Barbie.
Ucuzmuş. Bu da diş doktoru Barbie'si.
Hı hı hı.
Bu da yirmi beş euro. Arkadaşlar masal bugün bir şey alabilir kendisine. Ne alacaksın? Ne seçiyorsun?
Hmm.
Pupsi'nin setini almak istiyor musun?
Hayır, lol. Lol.
LOL seti mi? Gel bakalım.
LOL'lara gidiyoruz. Anne bak bunlar ayakkabıya falan koyuluyor.
Evet. Hiç beğenmedim.
Evet.
<laughs> Çantaya da mı takılıyor?
Bir de çantaya da. Aa, bak bunlardan almıştık. Bütün paralar mı yırtılmıştı.
Evet.
Ne güzel. <laughs>
Çok güzel mutfak setiymiş.
Bak tost, kahve, mikser, bir de kahve makinesi.
Pembeli. Evet. Gel bakalım bir şey istiyor musun?
İstiyorum, lol istiyorum. Kaç defa söyleyeyim?
Burada LOL setler.
Lol, sesler, lol.
Arkadaşlar slime'ın o kadar çok çeşitleri çıkmış ki.
Anne bunlar çok güzel. Ama loller de varmış. E, R, O, H, H, I, I,
<laughs> Karar veremeyen bir masal var.
I.
Karar veremeyen bir masal yapmışlar.
Büyük lol. Anne lol.
Öyle mi o?
H.
Bence o büyük LOL değil.
Do. Kutuyu açıyorsun, giyme kabini de var, bir sürü kıyafet de çıkıyor. Bir tane, bir tane böyle büyük dev karakter de çıkıyor. Hı.
Hmm, LOL karakter öyle mi?
Evet ama ben bunlardan bir şey istiyorum.
Burada da var herhalde.
Evet orada da var. Burada daha daha şeyleri var. Anne bu ne?
Ee,
<laughs>
Sürpriz kutusu. Bilmiyorum ki içinden neler çıkıyor.
Neler neler neler. Bak erkek lol galiba bunlar.
Ne yazıyor? Ben bir e, şey e, moda oyuncağıyım diyor galiba.
Evet.
Heh.
Galiba.
Tamam mısın?
Evet tamamım.
Şimdi çıkıyor muyuz?
Çıkıyoruz.
Arkadaşlar Masal bunlardan bir tane aldı. Ne? O M G, O M G. <laughs>
<laughs> O em.
Şunlar şunun arasında kaldı değil mi?
Evet. Bu slime alsam bunu mu alsam? Hadi gelin.
Hadi görüşürüz.
Hadi.